Bazen nedenini açıklayamazsın ama içindeki bir şey tepki verir. Birinin yanında hissettiğin gizli bir rahatsızlık, göğsün sıkışır, nefesin daralır, omuzların belirgin bir sebep olmadan gerilir. Abartı gibi görünür, ta ki artık görünmeyene kadar. Vücudun mantıklı zihnin henüz bir argüman kurmadan önce sessizce bağırmaya başlar. Dikkat, burada bir şeyler yanlış. Carl Jung, bilinç dışının mantıklı zihnin görmezden geldiği sinyalleri yakaladığını savunurdu. Dil ötesindeki her şey, jestler, mikro ifadeler, zoraki sessizlikler, söze dökmeyen ama hisseden parçalarımız tarafından algılanır. Birinin yanındayken doğrudan bir sebep olmaksızın bir huzursuzluk vücudunu sardığında görmezden gelme. Vücut, egonun hala haklı çıkarmaya çalıştığı şeyi ilk fark edendir. Bu tür uyarı ilkel, içgüdüseldir. Sanki sinir sistemin bilincinin henüz tespit etmediği bir şeyi kokluyormuş gibi. Nazik bir gülümsemenin arkasındaki keskin ses tonu olabilir. Sözlerle uyuşmayan bir bakış olabilir. Ya da sadece seninkiyle uyuşmayan bir enerji alanı olabilir. Bunda çok mantıklı olmaya çalışma. İçgüdünün kendine özgü bir zekası vardır. Çoğu kişi bu sinyali görmezden gelir ve sonunda yavaş yavaş aşındıran ilişkilere takılıp kalır. Başlangıçta ince olan rahatsızlık sürekli kaygıya dönüşür. Sonra bedenselleşir. Vücut, ruhun uyarmaya çalıştığı şeyi hastalık haline getirir. Bu yüzden fark etmek çok önemli. Eğer birinin yanında sürekli gergin, küçük ya da boşalmış hissediyorsan, bu normal değil, bu uyarıdır. Vücudu dinlemek kendini korumanın en saf yollarından biridir. Zihnin içgüdünün zaten fark ettiği şey için kanıt bulmasını bekleme. Eğer birinin varlığı vücudunda alarm uyandırıyorsa, bu zayıflık değil, bu bilgeliktir. Ve çoğu zaman daha zamanı varken uzaklaşmak için bir çağrıdır. Tam olarak ne söylendiğini hatırlıyorsun, nasıl söylendiğini hatırlıyorsun. Ama dakikalar sonra o kişi sana her şeyi sorgulatıyor. Öyle demedim. Yanlış anladın. Abartıyorsun. Şüphe küçük başlar. Ama tekrarlanır, büyür. Ve fark etmeden önce artık kendi hafızana, yargına, gerçeğine güvenmiyorsun. Gerçeklik böyle çarpıtılmaya başlar ve sen yavaş yavaş kendinin eksenini kaybetmeye başlarsın. Carl Jung, bir kompleks harekete geçtiğinde benin yerini alır derdi. Bu bağlamda psikolojik kompleks, duygusal açıdan belirleyici deneyimlerden oluşan bilinç dışı bir kalıptır. Ve manipülatör insanlar, sezgisel olsa bile, bu kör noktayı nasıl harekete geçireceklerini bilirler. Seni kendinden şüphe ettirirler ve iç dünyanın kontrolünü ele geçirirler. Sanki gerçekliğin başka bir zihin tarafından düzenlenmeye başlar. Bu abartı değil. Bu duygusal manipülasyon. Bu gaslighting.
Ve en tehlikelisi bağırışlardan değil, inceliklerden gelir. Masum görünen ama karışıklık tohumları eken cümlelerdir. Endişe kılığına bürünmüş meşhur, sen delirmişsindir. Olduğundan emin olduğun şey için böyle bir şey hiç olmadıdır. Yavaş yavaş gerçekten abartıp abartmadığını, sorunun sen olup olmadığını sormaya başlarsın. Bu sürekli şüphe kimliği aşındırır. Hissettiklerinin meşru olup olmadığını artık bilemezsin. Kelimeleri, jestleri, hatta duygularını bile filtrelemeye başlarsın. Bu sadece gerçeklik algını zayıflatmakla kalmaz, seni diğerinin anlatısına bağımlı hale getirir ve yaşadıklarını doğrulamak için birinin onayına ihtiyaç duyduğunda artık özgür değilsindir. Mahkumsundur. İç gerçeklik sürekli geçersizleştirildiğinde zihin parçalanmaya başlar. İşte uyarı burada yatar. Eğer biri sıklıkla kendi berraklığından şüphe ettiriyorsa dikkat et. Bu yanlış anlaşılma değil, bu bir mekanizma, bir güç oyunu ve birinin yanında bunu hissediyorsan sesini geri kazanma ve uzaklaşma zamanıdır. Bu kişiyle bir saat geçiriyorsun ve sanki çöl geçmişsin gibi hissediyorsun. Vücut ağır, zihin karışık, ruh sessiz, kavga olmadı, bağırış olmadı ama adı konulamayan bir yorgunluk var. Onunla aynı alanı paylaştığın her seferde ortaya çıkan görünmez bir boşalma. Bu his tesadüf değil, drenajdır. Karşılığında sana hiçbir şey vermeden enerjini tüketen birinin yakınında olmanın etkisidir. Carl Jung psişik bulaşmadan bahsederdi. Özellikle birisi savunmasız ya da parçalanmış durumdayken bir ruhun diğeri üzerindeki bilinç dışı etkisi. Duygusal çukur gibi işlev gören insanlar vardır. Sana mutlaka saldırmazlar ama sahip olduğun her şeyi emerler. Dikkatini, empatini, varlığını. Ve yerine sadece bir yankı bırakırlar. Tükenmişlik. Bu tür bağ sinsidir çünkü sıradan görünür. Hep sana ihtiyacı olan, krizde yaşayan, küçük acıları büyük dramlara dönüştüren ve aynı zamanda sen ihtiyaç duyduğunda asla müsait olmayan insanlardır. Sen verirsin, dinlersin, yardım etmeye çalışırsın ve yavaş yavaş kaybolursun. Onlarla her karşılaşma görünmez bir transfüzyon gibidir. Onlar daha hafif çıkar, sen daha ağır, duygusal tükenme olur çünkü bu ilişkilerde takas yoktur, sadece drenaj vardır ve en tehlikelisi bunu normal bulmaya başladığındır. Duygusal buluşmalardan girdiğinden daha kötü hissederek çıkmaya alıştığında. Diğerlerinin dengesizliğini sürdürmenin kendi sorumluluğun olduğunu düşünmeye başladığında, bu kendi huzurunun bedeli olsa bile, bu insanlar her zaman kötü değildir ama çoğu kendilerinden o kadar kopuktur ki diğerlerinde kendi içlerinde yetiştirmedikleri enerjiyi ararlar.
Ve eğer empatik, içe dönük ya da hassas biriysen, ideal hedef olursun çünkü verirsin, çünkü hissedersin. Çünkü emer, Meknes eğer biriyle her olduğunda duygusal açıdan tükenmiş çıkıyorsan, dikkat et. Vücudun sana bir şey söylemeye çalışıyor, ruhun dengesizlik olduğunu işaret ediyor ve bu durumda uzaklaşmak bencillik değil, korumadır. İlk bakışta sadece bir şaka gibi görünür. Hızlı, ironik bir yorum, belki bir gülümsemeyle söylenmiş. Ama hissediyorsun, oradaki bir şey acıttı ve tesadüf değildi. Şaka gibi gelen ama derinlere dokunan sözlerdir. Hafiflikle gelip ağırlık taşıyanlar. Ve bu tekrarlandığında fark ediyorsun, bunlar sadece söz değil, ince silahlardır. Mizah, endişe, tavsiye kılığına bürünmüş eleştiriler. Zamanla büyük yaralar açan küçük darbeler. Carl Jung, bir kişinin kendinde tanımadığı şeyi diğerlerine yansıttığını açıklardı. Buna gölge denir. Çoğu zaman seni bu sözlerle yaralayan kişi aslında kendi güvensizliğini ortaya koyuyordur. Ama kontrolü elinde tutmak için örtülü saldırıyı seçer. Tespit etmesi daha zordur. Gerçekten bir kışkırtma mı yoksa abartıyor musun bilemezsin. Ve oyun böyle sürer. Bu gizli eleştiriler genellikle ince karşılaştırmalarda, zehirli komplimanlarda ortaya çıkar. Sen bile doğru yapmayı başardın ha? Ya da kimliğini küçük düşüren şakalarda sen ve bu fikirlerin olta gibi atılan cümlelerdir. Ve sen ısırdığında duygusal durumunu teslim edersin, tepki verirsin, sorgularsın, kendini savunursun ve fark etmeden savunmasız hale gelirsin. Amaç gülmek değil, özgüvenini sessizce baltalamaktır. Bu sürekli küçük kışkırtmalar öz saygını sessizce sarsıştırır. Kendini daha çok denetlemeye, ne söylediğini filtrelemeye, tekrar alay edilmekten korkmaya başlarsın. Ve yavaş yavaş doğallığını kaybedersin. Samimiliğini kaybedersin, sesini kaybedersin. Bu manipülasyon türü gayri resmilik arkasına saklandığı için en tehlikelidir. İşaret etmeye çalıştığında abartı gibi görünür. Ama etkisi gerçektir. Buluşmadan kendini daha küçük hissederek çıkarsın. Kendini sorgulayarak. Öncekinden daha az hissederek. Bu normal değil, en gizlenmiş haliyle duygusal şiddettir. Eğer biri seni mizah maskesi altında sürekli küçümser hissettiriyorsa, görmezden gelme. Gerçek saygı asla aşağılamaz, asla teşhir etmez, asla diskalifiye etmez ve huzuru korumak için büzülmen gerekiyorsa, belki bu arkadaşlık için çok pahalı bir bedel ödüyorsundur. Bazı istilalar gürültü yapmaz. Çığlıkları, zorla açılan kapıları yoktur. Detayda gerçekleşirler. Sen geri çekildiğin halde dokunma ısrarında, mahremiyetini aşan soruda, sözlerinin görmezden gelinme şeklinde sanki ağırlığı yokmuş gibi.
Böyle başlar, sınırların bir kez test edilir ve sen geçiştirirsin, tekrar test edilir ve tereddüt edersin. Fark ettiğinde sağlam olan şey kararsız zemine dönüşmüştü. Ve diğeri daha önce sınır olan yerde özgürce yürümektedir. Carl Jung bilincin olmadığı yerde kaderin dayatıldığını söylerdi. Ve bu durumdaki kader, istila edilmeden önceki sen olmayı hatırlamanın zor hale gelecek kadar çok yer vermektir. Sessiz istilacı kapıyı zorlamaz, kilidi test eder. Çok yaklaştığında, seni utandıran sorular sorduğunda, bakışıyla, sözüyle, varlığıyla istila ettiğinde tepkini gözlemler. Ve eğer en ufak bir şekilde izin verirsen, ilerler. Bu insanlar hayırı saygı göstermez, yeniden yorumlarlar, çarpıtırlar, direnişini kişisel hakarete dönüştürürler. Abartıyorsun, sadece şakaydı, vay be ne hassafsın ve böylece kalkan olması gereken sınır suçluluk sebebine dönüşür. Çok sert mi, çok kapalı mı olduğunu sorgulat başlarsın ve bu sorgulama konumunu zayıflatır. Zamanla bu küçük testler bilinç dışı izinlere dönüşür. Kişi, korunması gereken katmanlarına erişmeye başlar. Duygularınla oynar, tepkilerini manipüle eder, zayıf noktalarını istismar eder. Yakınlık gibi görünen şey hakimiyete dönüşür. Samimiyet gibi görünen şey ihlal edilen bölgeye dönüşür. Ve bunu hissedersin, adını koyamasan bile. Bir sınır koymak kendine sevginin bir ifadesidir. Ve bu sınırı korumak varlık gerektirir, bilinç gerektirir. Eğer biri sürekli sinyallerini görmezden geliyor, alanlarını aşıyor, savunmanı sana karşı argümana dönüştürüyorsa, dikkat! Sorun koruduğun şey değil, sorun istila etmekte ısrar edendir. Bağırmayan, tehdit etmeyen, talep etmeyen bir manipülasyon türü vardır. Sadece öneri yapar ve yine de seni kendine karşı hareket ettirmeyi başarır. Hayır demenin basit eylemi yük haline geldiğinde tereddüt edersin, haklı çıkarırsın, açıklarsın. Sonra boyun eğersin ve çıkarken ağırlığı hissedersin. Bir şey koparılmış ve sen izin vermişsin, İstediğin için değil, borçlu hissettiğin için. Bu empati değil, bu koşullanmış suçluluk. Yavaş ama kesin bir şekilde yerleşen duygusal programlama. Carl Jung, suçluluğu kolektif bilinç dışının bir unsuru olarak kurtarıcı, şehit, iyi evlat gibi arketipler tarafından şekillendirildiğini anlardı. Bu kalıplar birçok insanda reddetmeyi terk etmeyle ya da ilgiyi boyun eğmeyle ilişkilendirmesine neden olur. Bu sembolik bagajla büyüdüğünde hayır demek bir ihanet gibi görünebilir ve sezgisel manipülatörler çoğu zaman bunun farkında olmasa da sendeki bu iç çelişkiyi nasıl harekete geçireceklerini bilirler.
Suçluluk programlaması küçük tavizlerle başlar. Yardım edersin çünkü edebilirsin. Sonra yardım edersin çünkü istendi. Sonra çünkü başını sıkıntıya sokmanın olmaz. Ve gördüğünde korkudan yardım ediyorsun. Yargılanma, soğuk, nankör, bencil görülme korkusu. Ve büyük tuzak kendini feda etmekten gurur duymaya başlamandır. Bu seni içten içe yok etse bile. Sen benim tek umudumdun. Sen hep diğerlerinden farklıydın. Ya da sensiz dayanamam gibi cümleler sadece ricalar değil, duygusal hapishanelerdir. Sana ait olmayan bir sorumluluğu üstüne yüklerler. Diğerinin duygusallığını sürdürme sorumluluğu. Ve bu yerden çıkmaya çalıştığında suçluluk ağırlığı ortaya çıkar, sanki alev alev yanan birini terk ediyormuşsun gibi. Ama ateş senin değil ve herkes için yanmak üzere yaratılmadın. Bu bağlamda hayır demek bir kurtuluş eylemi haline gelir. Ona ait olanı ona geri vermendir. Duygularını, seçimlerini, sonuçlarını. Kayıtsızlık değil, duygusal olgunluk meselesidir. Sadece kendine saygı duyan kişi, kendini yok ettiğini fark ettiğinde yeter diyebilir. Ve en önemlisi, seni gerçekten seven ve saygı duyan kişi sınırlarını anlar. Onları suçlamalara dönüştürmez, hassasiyetini manipüle etmez. Huzuru korumak için kendine zarar vermen gerektiğini dayatan kişi aslında bütünlüğüne karşı savaş açıyordur. Ve bütünlük pazarlık konusu değildir. Bu nedenle her kendini konumlandırdığında suçluluk hissediyorsan, basit bir yapamam savaş alanına dönüşüyorsa dikkat et. Suçluluk her zaman senin değildir ama onu görmezden gelmek bedeli senin olacaktır. Ve hiç kimse ruh sağlığın pahasına yardımını hak etmez, iyi uyanıyorsun, dengeli, huzurlu ama soğuk bir mesaj, kayıtsız bir bakış, kuru bir yorum yeter ve her şey değişir. Gün kararır, ruh halin kırılır, huzur gerginliğe dönüşür, dengen artık başka bir kişinin esiri. Bu sürekli salınım kararsızlıktan fazlası, duygusal bir kaçırma. Ve bu olduğunda artık kendinden değil, diğerinin hakimiyeti altında yaşıyorsun. Carl Jung, bilinç dışı projeksiyon, henüz kendi olarak tanımadığın parçalarını diğerine teslim ettiğinde gerçekleştiğini hatırlatır. Duygusal kaçırmada bu projeksiyon radikalleşir. Duygularını doğrulama gücünü diğerine verirsin. Mutluluk, onun sevgisine bağlı. Özgüven, onun tanımasına. Huzur, onun onayına ve bu sevgi, ceza ya da manipülasyon olarak geri çekildiğinde iç çöküş yaşarsın. Bu tür bağ sevgiye değil, kontrole dayanır. Duygusal ödül ve cezalarla inşa edilir. Hoşuna gideni yaptığında şefkat alır. Kendini konumlandırdığında ya da uzaklaştığında görmezden gelinir, susturulur ya da soğuklukla karşılaşırsın.
Ve etkisi yıkıcıdır. Gerçek vaklanlar inşa etmek yerine dilenci gibi kırıntılar arayarak çevrelerde dolaşmaya başlarsın. En acımasızı bu kaçırmanın nadiren ilan edilmesidir. Sessizce inceliklerle yerleşir. Kendin olamayacağını, sürekli hoşnut etmen gerektiğini, en küçük hatanın ret doğurabileceğini fark edersin. Yavaş yavaş kendini yaşamış hissetmek için diğerinin duygusal tepkisine bağımlı hale gelirsin. Ve bu sevgi değil, hapistir. Jung ayrıca self'i dışsal bir şeyle özdeşleştirmenin tehlikesinden bahsederdi. Duygusal merkezini diğerine teslim ettiğinde psişik özerkliğini terk edersin. Yaşamsal enerjin bilinçli ya da bilinçsizce duygunu dominasyon mekanizması olarak düzenleyen birinin etrafında dönmeye başlar. Eğer neşenin birinin ruh haline bağlı olduğunu, huzurunun birinin sessizliğiyle dağıldığını, güveninin dikkat kaybolduğunda sarsıldığını fark ediyorsan, döngüyü kesme zamanıdır. Çünkü sevgi kaçırmaz. Gerçek bağ, sürdürülmek için sürekli çaba gerektirmez. Kucaklar, dengeler ve güçlendirir. Ve seni zayıflatan her şey sevgi değil, kontroldür. Cömert görünen insanlar vardır, ilgili. Yardım etmeye, övmeye, hazır bulunmaya her zaman istekli. Ama zamanla her jestin arkasında söylenmemiş bir borç olduğunu fark edersin. Ödenecek bir bedel, üstlenmeyi kabul etmediğin bir beklenti. Sevgi paraya dönüşür, yardım, kontrol kaldıracına ve fark etmeden her şefkatin gömülü duygusal faturası olan bir ilişkiye dolanıyorsun. Carl Jung bizi ışık gibi görünenin gölgeli yönleri konusunda uyarırdı. Ona göre gölge sadece açıkça olumsuz olan değil, görünürde olumlu eylemlerin gizli yüzüdür de. Bazen iyi niyet gizli bir manipülasyonu saklar, kontrol ihtiyacı ilgi kılığına bürünür, hakimiyet arzusu, sevgi kılığına ve bunu tanımayı bilmeyen kişi görünüşlerin yüzeyinde kaybolur. Sevgi maskesiyle işlev gören insanlar genellikle verdiklerinden fazlasını alırlar. Bunu bir şeyi reddettiğinde iklimin değişmesiyle fark edersin. Beklentiye karşılık vermediğinde nezaketin kızgınlığa dönüşmesiyle. İşte iyilik gerçek yüzünü gösterir. Özgür değildi, bir koşulu vardı ve gizli koşullara bağlı her ilişki sevgi olmaktan çıkar ve duygusal şantaja dönüşür. Bu dinamik istemediğin bir şeyi geri verme yükümlülüğü hissetmeye başladığında tehlikeli hale gelir. Borçlu hissedersin ve bu borç seni bağlar. Hayır demeden, karşı çıkmadan, uzaklaşmadan önce iki kez düşünürsün. Çünkü borçlu olduğunu hissedersin, içten içe öyle olmadığını bilsen bile. İlişki gizlenmiş takaslar alanına dönüşür, özgürlük yavaş yavaş çözülür. Jung ayrıca persona, dünyaya kendimizi sunmak için kullandığımız maske hakkında konuşurdu.
Bazı insanlarda bu persona baştan çıkarmak, fethetmek, vazgeçilmez görünmek için inşa edilir. Ama arkasında gerekli olma, duygusal bağın dinamiğini kontrol etme ihtiyacı vardır. Ve bu katmanı fark etmeyen hiçbir zaman koşulsuz olmayan bir sevgiyle manipüle edilir. Eğer her şefkat gösterisinin beklenti, talep, gizli rahatsızlıkla geldiğini hissediyorsan gözlemle. Her cömertlik özgecilik değildir. Her övgü tanıma değildir. Ve her varlık gerçek arkadaşlık değildir. Bazen sadece iyilik kılığına bürünmüş bir hakimiyet stratejisidir. Başlangıçta küçük tavizlerdir. Belli konulardan kaçınırsın. Komik bulmadığın şakalara gülersin. Havayı hafif tutmak için görüşlerini susturursun. Saygıdan değil, tepki korkusundan dolayı konuşmadan önce düşünürsün. Yavaş yavaş isteklerini ifade etmeyi bırakırsın. Kendiliğinden jestleri bastırırsın. Kendini budarsın, ayarlarsın, şekillendirirsin ve fark ettiğinde artık sen değilsindir. Diğerinin tolere ettiği şeyin çarpık bir yansıması. Rahatsız etmemek için düzenlenmiş bir versiyon. Ve bunun bir adı vardır, kimlik sakatlanması. Carl Jung her bireyselleşme sürecinin gölge ile yüzleşmeyle başladığını söylerdi. Dünyaya uyum sağlamak için kendinde bastırdığın ya da inkar ettiğin şey. Baskıcı ilişkilerde bu bastırma sadece içsel değil, zorlanır. Diğeri deformasyon talep eden bir ayna haline gelir. Bütün olamazsın, sadece hoşa giden kısmın ve bunun bedeli çok yüksektir. Kendinden kaybolmaya başlarsın. En tehlikelisi bu sakatlanmanın olurken nadiren fark edilmesidir. Huzuru koruma, yıpranmayı önleme, bir bağı sürdürme girişimiyle yerleşir. Kendine tartışmaya değmez, boyun eğmek daha iyi, çok da değil dersin. Ama bu feragatlerin tekrarı kalıp haline gelir ve kalıplar karakteri şekillendirir. Kısa sürede korku olmadan sadece var olabildiğin zamanları unutursun. Bu tür birliktelik otantikliğini çalar. Diğerinin onaylayacağı şeyler temelinde düşünmeye başlarsın. Giyinmeye, kendini konumlandırmaya, hatta onun beklentilerine göre hissetmeye. Parmaklıklara ihtiyaç duymayan psikolojik bir tutsaklık, sadece seçici onaya, sevgi karşılığında hareket edersin. Sessizlik karşılığında düşünürsün. Kalma karşılığında uyum sağlarsın. Ama geriye kalan sen değilsen kim seninle kalıyor? Jung ayrıca bütünlüğün öneminden bahsederdi. Bütün olmak, mükemmel olmak değil, varlığının tüm parçalarını bütünleştirmektir. Bir ilişki senden parçalarını reddetmeni istediğinde seni sevmiyor, seni kullanıyor. Çünkü gerçek sevgi sığmak için küçülmeni gerektirmez, genişletir. Karmaşıklığı kucaklar, maske zorlamaz, duygusal çıplaklığa izin verir. Eğer sürekli kendini sildiğini, sansürlediğini, çatışma ya da reti önlemek için sürekli düzenlediğini fark ediyorsan, bu olgunluk değil, bu hayatta kalmadır. Ve hayatta kalma modunda yaşamak, özgürlüğün tadını unutmaktır.
Kimliğini geri kazanmak acıtabilir ama onsuz yaşamak sessizce ölmektir. Acıtmayan ama rahatsız eden karşılaşmalar vardır. Hemen incitmeyen ama sessiz bir huzursuzluk uyandıran ilişkiler. Açıklayamazsın. Doğrudan çatışma olmadı, belirgin hakaret olmadı. Ama içindeki bir şey geri çekilir, enerji ağırlaşır, vücut sertleşir, ruhun kapıdan çıkmak ister gibi. Ve bunu hissediyorsan, bir şey işaret ediliyor demektir, henüz kelimelerle ifade edemesen bile. Carl Jung bilinç dışının ruhun büyük yönlendiricisi olduğunu söylerdi. Bilincin görmediğini gözlemler, gözlerin görmezden geldiğini algılar, henüz açığa çıkmamış olanı sezgiyle yakalar. Bu sessiz rahatsızlığı hissettiğinde bu mantık dışı uyarıyı, bu zayıflık ya da paranoya değil, korumadır. Bilinç dışının zihninin hala inkar etmeye çalıştığı şeyi bağırdığıdır. İnsan her şeyi rasyonalize etmeyi öğrendi. Sezgiden şüphe etmeyi, içgüdüsünü susturmayı. Ama içinde antik bir bilgelik vardır, biyolojik, ruhsal atalardan gelen, bir şeylerin doğru olmadığını bilen. Kanıtların olmayabilir ama hislerin vardır. Argümanların olmayabilir ama belirtilerin vardır. Ve çoğu zaman seni bahçe gibi görünen uçurumlardan kurtaran bu sessiz zekadır. Gizli gerçek kişinin söylediklerinde değil, onun yanında hissettiklerindedir. Vücut büzülür, gülüş kaybolur, zihin döner, huzur ortadan kalkar. Hoşnut etmeye, kendini haklı çıkarmaya, neden iyi hissetmediğini anlamaya çalıştığını görürsün. Ama belki mantıklı bir cevap yoktur. Belki sadece bir çağrı vardır. Uzaklaş. Jung ayrıca her belirtinin bir mesaj olduğunu söylerdi. Ve görmezden gelinen psişik rahatsızlık duygusal hapse dönüşür. Bu yüzden ruhun birinin yanında büzülüyorsa, enerjin küçülüyorsa, içindeki bir şey mesafe istiyorsa dinle. Korkuyla değil cesaretle. Kimse neden anlamasa bile kendine saygı gösterme cesareti her zaman kanıtın olmayacak. Ama bir şeylerin yanlış olduğuna dair kalıcı bir hissin varsa güven. Bilinç dışı senin henüz görmediğin şeyi çoktan görmüş. Ve bazen bilgelik tam da budur, acının gelip uyarıyı doğrulamasını beklemek değil. Ama ruhun fısıltısını çığlığa dönüşmeden önce duymak. Eğer bu içerik sende gerçek bir şey uyandırdıysa görmezden gelme. Bilinç özgürleşmenin ilk adımıdır. Ve daha da derinleştirmek istiyorsan, şimdi ekranda beliren kanalın diğer videolarına bak. Yolculuk orada devam ediyor.